Bu kediler bizi hiç rahat bırakmıyor. Pis, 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 pis. Sen spa'ya mı geldin ya spa? Spa'ya mı geldin sen? He? Spa seni. Allah spa'ya girdi iyi mi? <laughs> Çık dışarı. Çık dışarı. <laughs> Oo. <laughs> Çık lan dışarı. Maymun. Evet, balıkları gördü. Şimdi balıklara <laughs> nasıl kaparım diye şey yapıyor. Plan kuruyor kendince. Plancı kedi.
Senden olsalar, koparsalar, yine de vazgeçmem ben senden. Gümüşü elimden alsalar, yine de vazgeçmem.
Ah beyefendi, keyifler keyif vallahi. Tam böyle spanın böyle tam böyle koridoruna konuldun. He? Keyifler keyif galiba. He? Maymun seni. Maymun seni. Pis, pis, pis. Evet. Pis, pis, pis. Tam bir şebek ya. Tam bir şebek. Maymun seni.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Böyle değişik bir oteldeyiz. Gerçekten çok güzel. Çok farklı bir otel. Burada sanki böyle dere gibi bir şey var. Denize akıyor. Çok acayip bir otel. Şu arka tarafta amfiteyatro falan var. Ayrıyeten burada tarla marla yapmışlar. Bir şeyler ekiyorlar, biçiyorlar. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi spadan çıktık. Otelde işimiz bitti. Şöyle bizim ekip arkadaşlarla. Birisi neydi? Safa mıydı? Safa kardeşim. Utanıyor, YouTube'a çıkacak.
<laughs> Ramazan.
<laughs> Biri de Ramazan. Ramazan benim tam bir jokerim, öyle söyleyeyim yani. Sağ olsun çok yardımcı oluyor. Kendisi resepsiyonda duruyor. Yani müdür gibi yardımcı oluyor her şeye. Böyle bir durum arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şimdi lojmanlara gidiyoruz. İşin güzel tarafı otelin içerisinde konaklıyoruz. Yani konakladığımız odalar otelin içinde. Hemen şu arka tarafta. Şu arkada da öyle tahmin ediyorum ki evet, yani bir şeyler falan ekiyorlar.
Aynen, tarla domates falan ekiyor.
Tarla domates falan ekiyorlarmış.
Aynen abi.
Yani orası da otele bağlı. Yani çok güzel böyle hani misafirperver bir otel. Ayrıyeten buraya gelen misafirler hemen hemen her sene tekrarlıyorlarmış. Yani hani mutlaka buraya gelen bir daha geliyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü otelden memnun. Otel yani aynı sanki böyle aile yönetimi gibi. Otel zaten küçük. Böyle bir yer. Şimdi birazdan üstümü değiştireceğim. Ayrıyeten buraları da yani otelin dışına çekip de buraları da çekmeye çalışacağım biraz da olsa. Bakalım. Yani ben de merak ediyorum neler var ileride. Küçük bir ada görmüştüm. Orayı tam çekemedim. Daha dediğim gibi sabah geldim buraya. Bakalım hep beraber göreceğiz. Evet.
Herkes şikayet.
Dediğim gibi arkadaşlar buradan bakın. <clears throat> Bu şekilde yani göl gibi, dere gibi bir şey. Şu köprünün altından denize kadar gidiyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Çok ilginç bir yer diyebilirim. Yani çok çok ilginç bir otel arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten çok ilginç bir otel diyebilirim size. Yani enteresan bir otel.
Yemek.
Oo, yüzen kaplumbağalar. <clears throat> Karetta karetta.
Senin aile. <laughs>
Jadi biliyor musun? Sen dün yemek yaptın Bali'de.
Maşallah.
Tam bir şebek ya. Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun lan maymun? Bayağı da şey, duba gibi bir şey ya.
Vallahi abi geçen sene birazcık daha böyle kiloyu azdı.
Ha.
Şimdi bayağı kilo almış.
Bıraksana yürüsün. Kilo verir. <laughs> Tam bir şebek.
<laughs> Yürü.
Pis, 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 pis. Maymun seni.
Sizin kedi mi?
He, biz bakıyoruz abi.
Yani böyle takılıyor.
Aynen. Geçen sene abi biz 7.30'da burada bizim bir meydancı vardı.
Ha.
Kahvaltıya giderdik.
Vay be.
7.38'de tam orada oluyordu.
Ciddi misin sen?
Her gün.
Ha.
Hiç şaşmıyordu saatinden.
Evet. Kaldığımız odalar da böyle. Ah beyefendimiz. Paşamız burada keyif yapıyor. Bak bak bak. Maymun seni. Sen ne tatlı şeysin ya öyle. Ne tatlı şeysin sen maymun. Maymun seni, maymun seni, maymun. He, çok tatlıymış bu ya. Bizi takip ediyor. Birazdan Mustafa kardeşimle spadaki <laughs> motorla bakalım şeye gideceğiz. Nereye gidecektik Mustafa?
Seferihisar.
Seferihisar, aynen. Seferihisar'a gideceğiz. Bir bankamatikte bir işimiz var. Buradan 5 kilometre falan varmış yani. O yüzden mecbur motor ya da araç gerekiyor. Sağ olsun dedi ki gel dedi, gidelim dedi beraber. Bakalım beraber gideceğiz şimdi. Ondan sonra da dediğim gibi otelin dışarısını biraz da olsa çekmeye çalışacağım sizler için. Burası gerçekten çok çok farklı bir yer. Öyle söyleyeyim ben size. Yani çok farklı bir tatil köyü diyebilirim. Bir de yani alanı gerçekten çok güzel. Çok farklı yerleri var. Hatta bir tane ada gördüm. Orayı daha yakından çekmeye çalışacağım. Evet, şimdi motorla yolculuk. <laughs> Motor vlog. Gün batıyor. Evet, buranın çevresi bu şekilde arkadaşlar. Yani <clears throat> evler falan da var burada. Yani güzel yerler yani, fena değil, öyle söyleyeyim ben size gerçekten. Sakin, sessiz. Kendine göre güzel olan bir yer. Ha.
Evet, bankamatiğimize geldik. Burada işimizi görüp geri döneceğiz. Burada.
İleride de Akbank var.
Yok yok, burada hallederim. Evet, burası da Seferihisar'ın çarşısı arkadaşlar. Hazır şöyle gelmişiz. Motorla da olsa geçerken bir kısa bir çekelim sokaklarını. Evet, Seferihisar'ın tam caddeleri, yani sokakları öyle söyleyeyim aslında. Evet. Şimdi şu adayı göstereceğim arkadaşlar size. Yani çok aşırı yakın. Bak şurası. Yunan adası mı oluyor orası?
Yok yok, orası.
Ora değil değil mi?
Yok, ora buraya bağlı.
Bak şu buraya bağlı değil mi? Evet.
Onu gündüz gözüyle göstereceğim ben sana.
Gündüz gözüyle. Ha, şu daha da arka tarafta değil mi o Yunan adası?
O biraz daha uzak.
Ha, burası yakın zaten. Şurada hemen. Burası da ada gibi de. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi otele çok yakın bir ada var ama burası Yunan adası değil. Onun biraz daha arkasında. Yani gündüz gözüyle daha belirgin oluyormuş orası, öyle söyleyeyim. Şu an belki tam böyle sisler falan var. Pek belli olmuyor ama. Neyse, otelimize geldik. Otele doğru geçiyoruz.
Ya. I think you better.
Turtle'ları beslemece. Ha? Ekmek yiyorlar mı onlar?
Evet.
Ha.
Bak çünkü.
Kaldırdım burası vereyim.
Evet, şu an YouTube'a çıkıyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Hepiniz. Hepiniz YouTube'a atacağım. Hepiniz, hepiniz. <laughs> Vay.
Sexy lady ah, sexy lady ah.
Sen var ya, sen var ya, çok tehlikelisin. Oba. Evet, şimdi mangal keyfi diyoruz. Bizimki başlamış bile kedi, baksana. Keyif yapıyor. Evet, mangalımızı yaptık.
Abi sende aslında bir master şeflik yeteneği vardı. Aslında bunu senin yapman lazım.
Yok, ben anlamam kardeşim. Sen bu işin şeyisin. Ne diyor? Ustasısın, öyle söyleyeyim sana.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Tavuk mu?
Tavuğumuz var, kelebeğimiz var.
Tavuk.
Gönül isterdi şimdi antrikot falan ama.
Oo, çok iyi. Antrikot.
Öyle değil.
<laughs> Olsun, bu da güzel olsun, boş ver. Böyle bir ortam.
Oba. Mangalımız
Habibti. <laughs> Come to Seferihisar.
hazır.
Burak abi de çekiyor.
Habibti, Habibti.
Evet. Yine sabah oldu. Yine bir gün. Öyle tahmin ediyorum ki <clears throat> videoyu burada sonlandıracağım. Yani az da olsa dediğim gibi buraları çekmeye çalıştım sizler için. Göstermeye çalıştım. Biraz farklı bir vlog oldu biliyorum. Farklı olması. Yani adı da üstünde farklı rotam. O yüzden daha iyi. Evet.